Evet dostum, videoya hoş geldin. Bu videoda Premiere Pro'nun içerisinde çalışma düzenimizi yani workspace'imizi nasıl kişiselleştirebileceğimizi ve bunu nasıl preset ön ayar haline getirip kaydedebileceğimizi, bundan sonraki çalışmalarımızda da aynı şekilde açılmasını bize söylemesini göstereceğim. Hemen geçelim şimdi videoya. Premiere Pro'muzu açtık. Herhangi bir projemizi adlandırıp açtık. İçine geldik diyelim. Bir tane atıyorum Reels editleyeceğiz diyelim. Reels'larda e, daha küçük görünüyor izlediğimiz ekran program kısmı veya kaynak kısmı. Ben şimdi şuraya örnek bir tane video hemen atıyorum. Attım. Attım. Bunu izliyorum mesela. Şu ekranda kaynak kısmında görüyorsunuz. Küçük geliyor. E, bunu ben daha büyük hale getirmek istiyorum. Çünkü e, gözümüz, laptoplar küçük. Laptop üzerinde çalışıyorsak on beş nokta altı inç daha azı veya daha çoğunda da çalışıyor olsak bile bize küçük geliyor. Bunu daha büyük hale getirebiliriz, kişiselleştirebiliriz. Ben şimdi aldım videoyu attım. İzlemem gereken, almam gereken kısmı aldığımı varsayıyorum. Ben bunu normalde böyle çekiyorum, burayı büyütüyorum ama aslında büyümüyor yani baktığımız zaman. Şu siyah ekran, yani izlediğimiz ekran şu an hala küçük kalmış durumda. Biz bunu büyütebiliriz. Biz çünkü hem program kısmında hem de timeline kısmında daha çok işimizi yapacağız. Buradaki kenardaki işler bitmiş olacak. Çok çoğunlukla kullanmıyor olacağız. Mesela gereksiz şeyleri de kapatabiliriz. Buradan Media Browser, artık ben almam gereken görüntüleri bilgisayarın içinden aktardım. Close panel diyebilirim. E, kaynak e, gerek yok. Info'yu kapatabilirim. Efekt durabilir. Markerları kapatabilirim. Burada her şeyin, e, her gereksiz olan her şeyi kapatıp sadeleştirebilirim. Bunları örnek olarak hızlıca şöyle gösterdim. Şimdi biz bu panelleri e, nasıl özgür, özgürce yer değiştirebiliriz? Onu da hemen hızlıca göstereyim. Mesela proje kısmında ben alıp başka bir yere taşımak istiyorum. Geldim, mouse'un yanında e, iki tane kareyi gördüğüm zaman mouse'uma basılı tutuyorum ve bunu taşıyorum. Nereye taşıyayım? İstediğim yere taşıyabilirim. Burada bana yerleri gösteriyor. Diyeyim ki e, proje, proje kısmı benim kaynağımın yanında dursun. Veya aynı satırda dursun. Şöyle. Proje kısmı bakın buraya geldi. Ve timeline kısmım büyüdü. Fakat hala program kısmım küçük kaldı. Program kısmını da ben büyütmek istiyorum. Ne yaptım? Yukarı aşağı çektim. Bir şekilde olmadı. Veya bunu aşağı çektim. Büyükte gördüm ama bu sefer timeline kısmım küçük kaldı. Ben orada hala çalışmalar yapacağım. Keseceğim, biçeceğim. İkisinin de büyük olmasını istiyorum. Nasıl bir fikir yapabilirim burada? Program kısmımı alırım. Atıyorum. Ee, gelirim timeline kısmının yanına koyarım. Veya en köşeye bırakırım. Şu şekilde. Bakın program kısmı en aşağı geldi.
Hiç, hiç şimdi gözükmüyor diyoruz. Hayır, gözükecek. Biz şimdi projenin efektinin olduğu kısmı satır haline getireceğiz. Şöyle tutup oynayabilirim. Bakın tek satır haline geldi. Timeline kısmı kocaman oldu. E, tool'larımızı da zaten sürekli kullanıyor olacağız. Onlar da kenarda kalsın. Sonra ben proje kısmımı da alıp şöyle büyütebilirim. En büyük hali bu olacak. Daha da çektiğim zaman büyümüyor. Şu en büyük hali şu. Burada durabilir. Ses kısmımı da ben mesela kapatabilirim. Ama dursun, çok bir zararı yok. Ben şimdi bu şekilde özellikle Reels'larımı editlerken daha rahat çalışabilirim. Time, timeline'ımda kesip biçeceğim yerde hem de izleyeceğim kısımda daha rahat çalışabilirim. Şimdi ben bunu kişisel olarak ayarladığımı varsayıyorum. Ben artık bundan sonra bu, bu şekilde çalışacağım diyelim. Ben bunu kaydetmek istiyorum. Bunu nasıl kaydedebilirim? Windows'a geliyorum abi. Workspace yani çalışma alanı. Çalışma alanıma geldim. Ben şimdi burada editing seçili. Editing kısmındayken ben bunu düzenledim değil mi? Ee, ekranımızı, çalışma düzenimizi düzenledim. Ben bunu yeni bir e, çalışma düzeni olarak kaydedeceğim. Nasıl yapabilirim burada? Bakın burada Save as New Workspace diyor. Yeni bir çalışma düzeni olarak kaydet diyor. Bastım abi. Dedim ki Reels Reels editleme e, düzenim. Yani siz istediğiniz gibi kaydedebilirsiniz. Ben bunu kaydettim. Ne oldu? Reels editleme düzeni olarak kaydoldu. Yukarıda hemen buna bununla alakalı bir e, sekme gibi bir şey gelmiş oldu. Şu ev kısmı, ev çubuğunun yanında. Geldiğim zaman Window, bakın artık Reels editleme düzenim olarak seçili. Ben bunu seçtim. Bu artık bu şekilde kaydolmuş oldu. Ben bunun üzerinde çalışmalarımı yapacağım. Diyelim ki çalışmamı yaptım, kapattım. Ee, şimdi editing kısmına tekrar dönünce bak bu da buraya oldu. Fakat ben şimdi editing kısmını Premiere'in bize sunduğu layout şeklinde geri döndüreceğim. Reset save layout. En başa geri döndü bak. Şimdi Premiere'den tekrar açtığım zaman bu şekilde gözükecek. Ama ben geldim. Yine bir Reels editleyeceğim. Premiere bu şekilde karşıma geldi. Windows'a geldim. Workspace, Reels editleme düzenim. Ona bastığım zaman bak geri döndü hemen. Ben burada artık bu şekilde çalışabilirim. Yani bu düzeni tekrar yapmama gerek yok. Bu şekilde bir ön ayar şeklinde kaydedip çalışma düzenimizi kendimize en uygun şekilde ayarlayabiliriz. Bunu özgürce oynayabilirsiniz. Ben örnek olsun diye bu şekilde gösterdim. Umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.